Bu günde bir elma doktoru uzak tutar deyişini eminim çoğunuz duymuşsunuzdur. Bu aslında sadece bizim dilimize özgü değil, hatta kaynağı da biz değiliz. İlk olarak 19. yüzyılda Britanya'da Galler kıyılarında ortaya atılmış bir söz var. İşte yatağa girerken bir elma ye, doktorun ekmeğini kazanmasını engellemiş olursun diye. Bu zamanla günde bir elma doktoru uzak tutar olarak benimseniyor ve tüm dünyada da bilinmekte. Anadolu, Kafkaslar ve Orta Asya'dan tüm dünyaya yayılan elma en yaygın yetiştirilen ve en çok tüketilen besleyici meyvelerden bir tanesi. Dünya ölçeğinde tüm meyvelerin %12,5'unu oluşturuyor. Küresel elma endüstrisinin 10 milyar dolar değerinde olduğu tahmin ediliyor. İçerdiği besin ve bol miktarda biyoaktif bileşikler nedeniyle çok eski zamanlardan beri evlerde, sofralarda bulunması teşvik edilmekte olan elma, Amerika Birleşik Devletleri'nde her gün yaklaşık 26,9 milyon küçük taze meyve olarak tüketiliyor. Avrupa'da da kişi başına yıllık tüketim 22 kilogramı bulmakta. 2022'de yayınlanan bir makalede elmalarla ilgili son 50 yılda 65.700'den fazla bilimsel çalışmanın itibarlı, hakemli dergilerde yayınlandığı belirtilmişti. Gerçekten de bilhassa son 30 yılda yayınlanan pek çok araştırma elmalardaki şeker, lif, protein gibi makro besinler, vitaminler, potasyum, kalsiyum, azot, magnezyum gibi mineraller, bor, çinko, demir, bakır, manganez, alüminyum gibi elementler, flavanoller, hidroksisinamik asitler, hidrokalkonlar, antosiyaninler gibi temel pek çok biyoaktif bileşiklerin insanlarda büyümeye, kemik sağlığına, bağışıklık sistemine faydalı olduğunu gösterdi. Ki biz zaten liften yana zengin beslenmenin kanser ve kalp damar hastalığından kaynaklanan ölüm olasılığını düşürdüğünü çoktandır biliyoruz ve bunun sindirim sistemi için faydalı olduğunu biliyoruz ki bir taze elmanın %2 ila 3'ü çoğu çözünemeyen nitelikte olan liflerden oluşuyor.
Elma içerdiği potasyum ve kalsiyumla kemik erimesi riskini azaltırken çinko ile bilhassa az gelişmiş yörelerde eksikliğine çocuklarda sık rastlanan çinko eksikliğinin giderilmesine katkıda bulunuyor ki çinko vücut büyümesi, gelişimi ve bağışıklık sistemi için önem taşımakta. Başta polifenoller, karotenoidler ve vitaminler olmak üzere meyve, sebze ve otların tüketimiyle alınan antioksidanlar vücudun savunma mekanizmasına önemli katkı sağlamaktalar. Kalın bağırsaklara gidene kadar büyük ölçüde sindirilmeden oraya ulaşan elma burada mikroplar tarafından faydalı bileşenlerine ayrıştırılır ve bağırsak mikrop florasını düzenleyici etkilerini gösterir. Bakalım çalışmalar başka neler göstermiş, ne notlar almışız. Günde en az bir bütün elma, yani 100-150 gram tüketiminin kalp damar hastalığı ve felç sonucu ölüm olasılığını düşürdüğü bulundu araştırmalarda. Nitekim yapılan çalışmalarda zaten elmanın kötü kolesterolü düşürdüğü, iyi kolesterolü yükselttiği, kalp hızını ve tansiyonu bir miktar düşürdüğü, böylece damar işlevlerine olumlu etki ettiğini ortaya koymuştu. Ve ilginç olan taraf, bu koruyucu etkiler esas olarak kabukta, elmanın kabuğunda bol miktarda bulunan flavonoidlerin varlığından kaynaklanıyor. Toplamda 200 bin katılımcıyı içeren 3 çalışmanın analizinde bütün elma, üzüm veya yaban mersini meyvelerinin daha fazla tüketilmesiyle şeker hastalığı gelişme riskinin düşürülebildiği gösterildi. 2016 yılında yayınlanan bir araştırmada 70 yaş üzerindeki 1456 kadının 15 yıllık takibinde günde bir elma yiyenlerin az elma tüketenlere kıyasla herhangi bir sebepten ölme olasılığının %35 daha düşük olduğunu gösterdi. Yani böyle faydaları var. Gerçekten de herhalde o deyişin doğruluk payı var. Peki elmayı kabuğuyla beraber yememiz gerekiyor madem. Bu arada şunu da söyleyelim. Elma suyuyla böyle faydaları elde etmemiz mümkün değil. Yapılan çalışmalar bunu gösteriyor. Kabuğuyla kendisi arasında da yine bir takım çalışmalar, gerek hayvan deneyleri, gerek insanlarda yapılan gönüllüler üzerinde yapılan çalışmalar esas etkinin kabuğunda olduğunu gösteriyor. Esas faydalı etkinin önemli bir bölümünün.
O zaman ne yapacağız? Kabuğuyla beraber yiyeceğiz ve elma tüketeceğiz. Peki bunu nasıl yıkayacağız elmayı? Elma genellikle suyla yıkanmaktadır. Pratikte soğuk akan suyun altında 10 ila 20 saniye tutulması ve daha sonra kabuğunun parmaklarla ovalanması önerilir ve bu mütakiben de fazla nemi almak için temiz bir bezle veya kağıt havluyla kurulanır. Çoğunlukla yaptığımız bu. Ancak tabii bilhassa çocuklarımızı korumak istiyoruz. Üzerinde tabii bir parafin mumu var elmanın satılırken ve pestisitler var. Pestisitler nedir pestisit? Bu zararlı organizmaları engellemek için, yani kontrol altına almak için kullanılan maddelerden oluşan bir takım karışımlar. Yani bunlar kimyasal madde, virüs ya da bakteri gibi biyolojik bir ajan olabilir ya da bir dezenfektan ya da antimikrobik araçlar olabilir ki pestisitlerin tabii <clears throat> temizlenmesini arzu ediyoruz tüketmeden önce. Yapılan çalışmalar karbonat çözeltisine batırmanın yüzeydeki bu pestisit kalıntılarını gidermeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bu şekilde ben özellikle çocukları vurguluyorum. Çocuklara vermeden önce bu şekilde yıkasak daha iyi olabilir. Bunun için şu adımlar öneriliyor. Yani büyük bir kapta 2 su bardağı temiz su ve bir çay kaşığı karbonatı karıştırıyoruz. Ve elmaları 10 ila 20 saniye kadar orada bekletiyoruz ve sonra temiz bir bezle veya işte kağıt havluyla kuruluyoruz. Ayrıca karbonatlı suyu takiben kurulama sonrasında sirkeli suda bekletilebilir. Birlikte değil ama, çünkü birlikte hem karbonat hem sirke bunlar asit baz tepkisi yaratırlar ve karbondioksit oluşur. Yüzeydeki zaten köpürmeler görülecektir. Bunun için karbonatlı suyla uygulama sonrasında kurulanmalı ve sonra sirkeli suda belki bir miktar bekletilebilir. Ancak bu da yani böylece mikrop yükü, yani üzerindeki mikroorganizmalardan temizlenmesine sirkeli su yardımcı olabilir. Ancak bu 15 ila 20 dakikayı geçmemesi gerekiyor bunun da. Demek ki günde bir elma doktoru uzak tutar deyişinde bir haklılık payı var. Elmayı kabuğuyla kendisiyle düzenli olarak tüketelim.